Esenlikler arkadaşlar, ben Ogün. Bugün size kısa bir rehber yapmayı düşünüyorum. Yorumlarda birkaç kişi söylemişti ve YouTube'da da var normalde rehberler ama eski versiyonlarım var. Ben de yeni bir tane yapayım dedim. Öncelikle tabii ki 1.19.2.0 versiyonunda oynuyorum. Single player'a basalım isterseniz. Zaten burada ülke seçip oynamayı hepiniz biliyordur az çok. Buradan Options'ta istediğiniz zorluğu seçebiliyorsunuz. Lucky Nations ne anlama geliyor? Tarihteki şanslı ülkeler, yani güzel, başına güzel işler gelen ülkeler mi olsun yoksa kafasına göre mi olsun ya da hiç olmasın mı? Buradan seçebilirsiniz. Bunu genelde historical bırakırsanız sorun olmaz. Bu multiplayer ile ilgili bir şey. Bu bilinmeyen bölge lobide görünmesini engelleyebiliyorsunuz. Tabi bunların hepsi multiplayer ile ilgili genel olarak. Ondan sonra şuna tıklarsanız şehrinizin üzerinde kazandığınız para aylık olarak böyle yukarıya doğru çıkar. Zaten oyunlardan biliyorsunuzdur. Ve bunu da yes'te bırakırsanız sorun olmaz. Owned Wastelands, bu özellikle çok soruluyor. Mesela şurada bir wasteland var. Buranın etrafındaki %70'lik bir toprağı ben alırsam ve bu seçenek yes'te ise burası benim ülkemin rengiyle boyanır. Bunu unutmayın. <laughs> Özellikle bunu çok soruyorlar. Ondan sonra bu özellik yes'te ise eğer mesela siz İngiltere'yseniz ve burada toprağınız varsa gördüğünüz gibi English Normandy olarak yazıyor buradaki toprakları. Yani bulunduğu bölgenin adını da alıyor. Yani öyle. Mesela burada koloni kurarsanız English Mexico diye geçer. Sonra şu no limit'i açarsanız sınırsız idea alabiliyorsunuz. Bu biraz hileye girer tabi. Bu custom setup dediğimiz şey Eldorado DLC ile geliyor. Buradan ülkeye istediğiniz puana geçirebiliyorsunuz. Very Easy'de 800, Easy'de 400, normalde 200, Hard'da 100, Very Hard'da 50. Bunu da soran olmuştu. Şu Province Tax and Manpower'ı normal values yaparsanız normal dünyada olan şeyler geçerli olur. Yani şehirlerin gelişmişlikleri geçerli olur. Mesela görüyorsunuz burada Tax 9, Production 9, Manpower 5. Ama eğer bunu flat values yaparsam ve tekrar şöyle yaparsam, bir saniye şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi hepsi 4, 3, 3 oldu. Hepsi aynı yani. Afrika'daki toprakla İstanbul'un hiçbir farkı kalmıyor bunu yaparsanız. Random yaparsanız da kafasına göre veriyor tabii ki. Bunu normalde bırakıyorum.
Bunu custom setup ya da random setup yaparsanız, mesela random setup'ta ülkeleri birbirine karıştırıyor tamamen. Şöyle yapalım isterseniz. Gördüğünüz gibi şu anda <laughs> her şey karıştı. Ha, bunu kendimiz yapıyormuşuz. Neyse, böyle şeyler oluyor. Bunu geçiyorum. Kayıtlı oyuna ülkeler eklemeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu yine Eldorado. Bu kısım Eldorado ile ilgili. Random Nations'da Dynamic Historical bu galiba ülkeleri kafasına göre yaratan buydu. Neyse. Sonuç olarak biz bunları işaretlemeyeceğiz. Şöyle hepsini bir normal'a alayım. Şöyle. Evet, historical olması gerekiyordu. Evet, geldi. Şimdi bir tane ülke seçelim ve başlayalım. Iron Man modda başlamıyorum. Açıldı. Evet. Şimdi isterseniz ülkenin, yani başladığınızda ilk bakmanız gereken şeylere bakalım. Zaten burada gösteriyor size oyun. <laughs> O bakımdan elverişli yani, size yardım ediyor. Şimdi buradan rival seçmeniz gerekiyor. Rival ne demek? Rival sizin baş düşmanınız demek. Uzun süre baş düşmanınızı tutarsanız fazladan puan falan da kazanabiliyorsunuz. Power Projection, buraya sonradan geleceğim. Ve bu rival'larınızı tokatlarsanız, yani yenerseniz size fazladan puan kazandırıyor, prestij kazandırıyor tabii gerçek dünya ile ilgili olarak. Ben şimdi düşmanım olarak Bizans'ı, Macaristan'ı ve Memlükleri seçeceğim. Çünkü hepsini yakın zamanda yenmeyi düşünüyorum diye düşünebilirsiniz. Tabii oynamayacağım bu oyunu. İkinci olarak Advisor'lara bakmamızı istiyor oyun. Advisor'lar oyunda size fazladan bonuslar kazandıran, yanında yönetim puanı kazandıran, bunlardan birisini kazandıran ama karşılığında sizden para alan danışmanlar diyebiliriz. Şimdi mesela ben bu arkadaşı seçiyorum. Bana yıllık gelen, yani aylık gelen vergileri %10 arttıracak ama kendisi de benden 1 alacak. 1 duka alacak aylık olarak. Ve bana bir yönetim puanı getirecek aylık olarak. Mesela seçiyorum. Gördüğünüz gibi aylık 7 idi, 8 oldu. Ve aylık 10 para geliyordu, 9 para geliyor. Böyle seçebiliyorsunuz. Bu arada buradaki özellikler bir DLC ile geliyor. Hangi DLC ile geldiğini bilmiyorum ama tıkladığınızda diğer ikisinden birer tane alıp kendisine 3 yüklüyor.
2 yüklüyor daha doğrusu. Evet. Şimdi bu government sekmesi de Rights of Man DLC ile geliyor. Burada kültürlerinizi kabul edebiliyorsunuz. %10'un üstündeyse, hatta daha doğrusu development'ı 20'nin üstündeyse bu kültürün hemen ekleyebiliyorsunuz ana kültürünüze ve isyan çıkarma riski biraz daha azalıyor diyebiliriz. Burada ülkenizin modifiyelerini görüyorsunuz. Eventlerden gelen bonusları falan buradan görebilirsiniz. Mesela bizimki Şeyhülislam olduğu için artı bir misyoner gücü, yani imam gücü geliyor. Şuna tıklarsanız legitimacy'nizi yükseltir. Puan karşılığında tabii ki. Şuradaki küçük şeye tıklarsanız, mesela şu anda krallık bölümündeyiz. Tıkladığımızda imparatorluk olacağız. Ama imparatorluk olmak için en az 1000 gelişmişliğimizin olması gerekiyor. Gelişmişlik de bu arada şurada 4 4 3'ün toplamı olan 11 oluyor. Buna şuradan erişebilirsiniz. Bu sekmeden 315 görünüyor. Diplomasiye daha sonra geleceğim. Şimdi ekonomiye gelecek olursak, burada koloniye verdiğiniz para, din adamlarına verdiğiniz para, yolsuzluğu halletmek için verdiğiniz para, orduya verdiğiniz para ki bunu kısıp artırabiliyorsunuz ama kıstığınızda ordunun gücü düşer, morali düşer. Bu da gemilere verdiğiniz şey. Aynı şekilde bunların da gücü düşüyor. Buradan gelen şeyler görünüyor. Mesela biz vergiden 10 alıyoruz. Üretimden 4.81, ticaretten 5.86 alıyoruz. Bunları dediğim gibi şuradaki bonuslarla ya da dediğim gibi bina yaparak arttırabiliyorsunuz. Tabii şu anda hiçbir bina açık değil. Daha araştırmaları yapmadık. Neyse, şurası savaştayken mesela İstanbul'a savaşı açıyorum. Bizans'a savaşı açalım. Şöyle oyunu hızlandırıyorum. Bu arada şuradan yönetebiliyorsunuz oyunun hızını. Mesela 11 December'a geldik. Bundan önce savaşı ilan edemiyorsunuz. Mesela şuradan bir görevi aldım. Şunu aldım mesela. Buradan görev alabiliyorsunuz. Mesela ben İstanbul'u alma görevini aldım. Dünyanın arzu ettiği şehir olarak geçiyor oyunda. Ve size savaş nedeni veriyor ve yanında eğer yaparsanız bu görevi bir sürü şey veriyor. Tıkladım. Şimdi ben Bizans'ta savaştayım. Gördüğünüz gibi şurada bu buton açık renkli oldu. Buna basarsam 50 askeri puan kullanarak askerlere giden paramı %20 azaltacak. Mesela bastım 5.99 oldu. 4.24'tü bu normalde.
Neyse. Şuradaki seçenek enflasyonunuz artarsa, ki enflasyon genelde altınla artar ya da başka ülkelerden gelen paralarla artar. Yani piyasaya aniden giren paralarla artar. Buna basarsanız enflasyonu düşürürsünüz. Enflasyon çok yükselirse binalara verdiğiniz para artar ve orduya verdiğiniz para artar. Burada zaten kendisi açıklaması gerekiyor. Enflasyonunuz olursa üstüne gelirseniz açıklar. Oyunda öyle bir özellik var. Nereye gelirseniz açıklıyor. Şuna basarak yolsuzluk yaparak para kaldırabilirsiniz piyasadan. Tabi ileride bu size sorun açabilir. Buna basarak da borç alıyorsunuz. Gerek başka ülkelerden gerek merkez bankanızdan alabilirsiniz borcunuzu. Trade'i farklı bir şeyde anlatmayı düşünüyorum çünkü bu çok karışık, ben bile tam bilmiyorum. Şimdi teknolojiye geldik. Birisi demişti ki teknolojide ben geride kalıyorum. Herkes ileriye gidiyor, ben geride kalıyorum. Neden? Şimdi birkaç tane şeyimiz var. Öncelikle şu yönetim puanlarınızı harcamamanız gerekiyor. Olabildiğince çok getirmeniz gerekiyor ki padişahınız bunu belirleyen en baştaki seçenek. Yani bunun özelliğine göre size puanlar geliyor. Artı danışmanlarınızdan bu puanları alabilirsiniz. Ve dediğim gibi National Focus'la alabilirsiniz bu puanları. Dediğim gibi burada yükselecek, şurası 600'e geldiğinde, yani puanlarınız 600'e geldiğinde arttırabilecek duruma geliyorsunuz. Ve burası %0 iken ya da yeşil renkli eksi 0.5 iken arttırmayı deneyin. Çünkü eğer kırmızı renkli yazıyorsa fazladan puan veriyorsunuz demektir. Çağınızdan ileriye gitmeye çalışıyorsunuz demektir. Onun için yeşil ya da beyazken arttırmayı düşünün derim. İkinci bir şey, teknolojiyle ilgili enstitüler biliyorsunuz son zamanlarda geldi oyuna. Mesela Rönesans genelde İtalya bölgesinde çıkan bir şeydir. Bunlara ben enstitü diyorum. Mesela çıkıyorlar Rönesans, aydınlanma biliyorsunuz. Aydınlanma mesela Modena'da çıktı diyelim. Yavaş yavaş yanındaki şehirlere yayılıyor ve her ülkenin başkentinde de yayılıyor bu arada. Tabii az bir şekilde. Mesela bu sizin ülkenizin %50'sini kapladı diyelim. %50'sini kapladı. Burada %50'ye getirecek zaten. Ama ülkenizin diğer şehirleri için para vermeniz gerekecek. Yani Rönesans'ı daha içine almamış şehirler için fazladan para ödeyip Rönesans'ı etkin kılmanız gerekiyor. Eğer kılmazsanız ne olur konusuna gelelim. Her yıl %1 size teknoloji arttırma penaltısı verir. Fazladan puan verirsiniz ve %50'ye kadar yolu var bunun. Yani çok kötü bir şey. Yani embrace'lemeye bakın geldiği gibi. Burada başlayacağı yıllar yazıyor zaten. Ona göre hazırlığınızı yaparsınız. Paranız falan hazırlarsınız. Neyse, idealara geldik. İdeaları tabii şu anda açamıyorum ama şöyle bir bakalım.
Evet, açamayacağım. İdeaları anlatamayacağım. Neyse. Şöyle anlatayım. Mesela ideanızı 5. teknolojide açabiliyorsunuz. Admin teknolojisinde açtınız diyelim. Burası açık renkli olacak. Tıklıyorsunuz. Buradan karşınıza kaç tane? 6 kere 3, 18 tane idea geliyor. Bunlardan birisini seçebiliyorsunuz. Hepsini tek tek okuyabilirsiniz. Hangisi işinize yarıyorsa, mesela eğer sürekli savaşacağım diyorsanız quantity'yi seçin. Çünkü size insan gücü kazandırıyor. İnsan gücü savaşta çok önemlidir. Ve adam fazlalığı sağlarsınız. Eğer yok ben koloni yapacağım derseniz Exploration'ı açıp bütün yeni dünyayı keşfedip kolonistlerinizle, yani buradan gelen kolonistlerinizle koloninizi kurarsınız. Ya da yok ben altın istiyorum, ekonomim kötü diyorsanız buradan ekonomiyi seçip para gelmesini sağlayabilirsiniz genel olarak. Ya da isyan çıkıyorsa da hümanisti seçebilirsiniz. Zaten alttakileri okuyunca anlarsınız. Bu arada herhangi bir bonusunuz yoksa her bir ideyi seçmeniz, yani burada 7 tane var, her birisini seçmeniz 400 puana mal oluyor. Hangi sekmeden seçtiğinize göre admin, diplomatik ve military o puana mal oluyor. Ve hepsini bitirdiğinizde şuradaki ampul rengindeki şey yanıyor ve bu genelde güzel bir şey oluyor. Okursanız ne çıktığını anlarsınız. Ve bunun yanında her ülkenin kendi ideaları var. Mesela Osmanlı'nın ideaları milletler, gazi, tımar sistemi, işte nedir? Otonomili paşalar, Süleyman'ın nedir? Yasa kodu falan diye geçiyor. Mesela bu da Lale Devri falan. Burada her üç ideayı açtığınızda şunlardan, alttaki üçlüden bahsediyorum. Açtığınızda bunlardan birisi açılıyor. Her üçte birisi açılıyor ve tamamlandığında buraya geldiğinizde aşağıdaki Land Force Limit Modifier geliyor. Tradition olarak geliyor. Böyle geliyor. Neyse, ideaları da geçtik. Toplam 8 tane açabiliyorsunuz eğer limitini kaldırmazsanız, kaldırırsanız, kaldırmazsanız. Neyse, görevi almayı da anlattım zaten. Burada görevleriniz var. Bir görevi kabul etmedikten sonra beklemeniz gerekiyor bir yıl boyunca. Size görevleri veriyor üçer tane. Seçe seçe bakarsanız işte. Policy ne demek? Policy idealardan mesela tamamladığınızda, mesela iki tane ideayı tamamladınız ve birbiriyle eşleşiyor. Size yeni bir policy geliyor. Policy de size bonus sağlayan bir şey ama aylık olarak götürüyor bu puanlardan birisini. Seçebilirsiniz istediğinize göre. Şu anda görünmediği için seçemeyeceğim.
National Decisions okuyamadım. Kararlar. Buradan ülkenizin yararına ve zararına olan bazı şeyler var tabii ki. Onlardan kendiniz seçip yapabilirsiniz. Burada gerekli olan şeylerini söylüyor soru işaretinde. Ve bu zarfta da yaptığınızda elinize geçecek şeyler oluyor. Tamam, burayı da geçtik. Şimdi en önemli kısımlardan birisi istikrar ve büyüme kısmı. Şurada gördüğünüz War Exhaustion şu anda bizde artıyor görünüyor. Çünkü savaştayız. Savaştayken her yenilgi aldığınızda ya da zafer aldığınızda da fark etmiyor. Savaş yorgunluğunuz artacaktır. Ve düşman her şehrinizi işgal ettiğinde artı 0.01 artacaktır. Exhaustion artarsa isyan riski, insanların huzursuzluğu artar ve daha bir sürü kötü şey geliyor. Mesela istikrarı da zor arttırabiliyorsunuz. Böyle şeyler geliyor. Genelde bunu 5'in üstüne çıkarmayın. Şuradan 75 diplomatik puan karşılığında 2 indirebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. İstikrar oyundaki benim için en önemli şey. İstikrarınız artarsa isyan riski azalır, aldığınız vergi artar, misyoner gücünüz artar, yolsuzluk azalır ve enstitü yayılması artar. Yani her şey var. Tabii tam tersi gittiğinde de tam tersi oluyor. Onun için sıfırdan aşağı düşmemeye bakın. Ondan sonra isterseniz arada savaşı da yapayım. Çünkü savaştan sonra göstereceğim bazı şeyler var. Şöyle gönderelim. Evet. Arada savaşı da yapsın ben anlatırken. Şimdi burada isyan riski olan şeyleri görünüyor. Bu arada isyan çıkmayacak çünkü zaten herhangi bir savaştan çıkmadık. Savaş yorgunluğumuz da yok. Ya da herhangi bir millet, ırk bizden isyan etmeye çalışmıyor. Genelde isyan ettiren şeyler ırk ve dindir zaten. Buralara baktığınızda görürsünüz. Burası Bulgar kültüründe ve Ortodoks. Bulgarları biz kabul ediyoruz zaten. Şuradan görürsünüz. Bulgarları kabul ediyoruz. Ama Ortodoks dinini kabul etmiyoruz. Ki Katoliği de öyle kabul etmiyoruz. Onun için isyan riski çıkarıyor bu bize. Şimdi başka burada koloniyi kurabileceğiniz uzaklık ve koloniye gelen insan sayısı belli oluyor. Disaster'lar çok kötü şeyler. Burada olması için ne gerektiğini görebilirsiniz. Çarpı olan şeyler yeşil olursa bu disaster başlıyor, felaket başlıyor. Ve ülkede artı 10, mesela burada artı 10 isyan riski çıkıyor ki bütün her tarafta isyan çıkıyor. Burada işte insan gücünü azaltıyor, teknolojiyi zorlaştırıyor, ideyi zorlaştırıyor. Burada da işte yine isyan riskini arttırıyor ve istikrar kazanmanızı zorlaştırıyor.
Overextension zaten şuraları fethedince size göstereceğim. Yeni bir toprak aldığınızda orayı anavatan yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız size overextension verir. Overextension da isyan riskini arttırır ki isyan etmelerini istemezsiniz tabii ki. Neyse, burayı da geçtik. Dine gelelim. Şimdi ben tabii Sünni'yi anlatacağım. Katoliklerin mesela hayvanlara tapanların falan hepsinin farklı bu sekmesi. Ama ben Sünni'yi anlatıyorum. Genelde Osmanlı oynuyor herkes. Oynadıktan sonra az çok çözersiniz oyunu. Burada değişik dinli şehirlerimiz görünüyor. Burada da kaç yani burada kaç gücümüz olduğunu, birleşmişliği olduğunu daha doğrusu orasının. Ha yo, şu Religious Unity'yi arttırmasını görüyorsunuz. Burası yüzün altına her indiğinde isyan riskini arttırıyor. Onu da söylemiş olayım. Burada da Müslüman olduğunda kaç arttıracağını yazıyor. Burada da kaç ayda Müslümana çevrileceği yazılıyor. Burada da misyoner gücünüz yazıyor. Bu misyoner gücünüzün artmasıyla ters orantılı olarak burası da azalıyor. Mesela gönderiyorsunuz. Bu 40 ay boyunca orada yapıyor. Tabii bu isyan riskini tetikliyor. Mesela Osmanlı peasantları çıktı. Kesriye'de. Nerede? Burada. Artı 4 isyan riski getiriyor gördüğünüz gibi. Hatta 6'ymış. Orada isyan riski çıkarıyor dediğim gibi. Burada toleransınız görünüyor. Eğer bu toleransınız yüksekse oradaki mesela diyelim ki Filibe'deki ırk şey din Ortodoks ve benim Ortodokslara karşı olan şeyim bir isyan riskini bir düşürmüş oluyorsunuz. Ama eksi ise tam tersi arttırmış oluyorsunuz. Bunu da eventlerden falan yapabilirsiniz. Burada dine yakınlık ve uzaklık var. Dine yakın olursanız ordu morali, misyoner gücü ve kale savunması artar. Eğer uzak olursanız dinden aldığınız vergi, insan gücü ve teknoloji, insan gücü ve verginiz artar ve teknolojiniz daha ucuza gelir size. Bunu kendiniz eventlerle seçeceksiniz. Mesela başka dinden birisine savaş açarsanız bu size artı puan getirecektir ve yüze doğru yaklaştıracaktır. Ama eğer kendi dininizden mesela Sünni birisine savaş açarsanız eksi 20, yok eksi 18 alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Buna kendiniz karar verirsiniz, denge kurarsınız. Bir diğer sekme askeri sekme. Şimdi burada gördüğünüz gibi ordu birimlerimiz görünüyor. Mesela yaya olarak, piyade olarak yaya infantrisini seçmişiz. Teknoloji arttıkça burada hangi teknolojide açılacakları yazıyor. Arttıkça buradan seçip karar verebilirsiniz. Şurada gördüğünüz yukarıdaki turuncu şeyler saldırı, alttakiler yeşiller savunmadır.
Bu moraldir. Moral ordunuzun ne kadar uzun süre savaşacağına karar verir. Şok, düşmana saldırdığınızda iki tane faz vardır. Bir fire, bir şok fazı. Şokta vuracağınız damage'i bu belirler. Fire'da da bu belirler tabii ki doğal olarak. Buradan bakarsınız zaten. Aynı şekilde atlılar da öyle ve topçular da ileriki teknolojilerde açılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 5. teknolojideydi. Evet, gemiler de o şekilde ama gemiler kendiliğinden gelişiyor. Teknoloji gelişince siz seçmiyorsunuz burada. Burada aldığınız bonuslar görünüyor. Mesela artı kaç bonus aldınız, bu da eventlerle geliyor. Burada kaçar tane sahip olduğunuz var. Mesela benim 20 tane piyadem ve 7 tane atlım varmış. Burada bir tane yaya yapmanın fiyatı yazıyor. Mesela 10 dukaya bir tane yaya yapıyorum. 25 atlı, 25 dukaya da bir tane atlı asker yapabiliyorum ve altında da aylık bakımı var. 0.41 aylık bakımı atlının, 0.16 piyadenin aylık bakımı. Piyade oldukça ucuz. Yani neredeyse 3 katı daha ucuz. Ama atlılara da şok fazında gerek duyuluyor. Bunu da söylemiş olayım. 3'e 1'de, yani 3 piyade 1 atlı yaparsanız uygun olur diyelim. Ondan sonra burada komutanlarınız var. Tabii sizin ülkenizin boyutuna göre, mesela imparatorluk ya da krallıksanız ona göre lider atayabiliyorsunuz. Şuradan 50 puan karşılığında atıyorsunuz. Buradan da 50 diplomatik puan karşılığında amiral atıyorsunuz. Bunlar da gemilerin komutanı oluyor tabii ki. Şuradan bir tane komutan atayalım. Mesela Korkut Bayram geldi. 3'e 2'lik. Dediğim gibi Fire ve Shock onlara modifiye ediyor. Siege bir yeri kuşatmasına yardım ediyor. Manevrada ordunun yönetim hızına, yani yürüme hızına ve dağlık alanlarda savaşmasına etki ediyor. Bunu daha farklı bir şeyde anlatırım. Savaş rehberinde ve trade rehberinde farklı farklı anlatırım bunları. Buradan kovabiliyorsunuz zaten. Burada gördüğünüz gibi aktif fortlarım var. Buraya basınca bütün fortlarımın bakımını kapatmış oluyorum. Fortların bakımını kapatırsanız düşman orayı bir ay gibi kısa bir sürede ele geçirebilir. Ama fortunuzun bakımını açık tutarsanız düşman orayı almak için en az bir 3 ay uğraşması gerekiyor. Bizim gibi mesela eksi 49'dan başlıyor ama eğer kalesi yoksa %100'den başlıyor direkt. Ve para istiyor bu kalelerin bakımı. Şimdi Combat Width, bir savaşta sığdırabileceğiniz ordu sayısı 20 sayılık bir ordu sığdırabiliyormuşuz. Bunu anlatıyor. Siegeability, bir yeri kuşatma kabiliyetimiz, daha kısa sürede kuşatabiliyoruz. Defansiflik, bir kaleyi daha fazla korumamız. Disiplin, ordunun disiplini, bu fazladan güç kazandırıyor diyebilirim ordunuza. Taktik, bu da güç kazandırıyor ordunuza. Bunlar tabii teknolojiyle gelişiyor. Disiplin hariç teknolojiyle gelişiyor bu taktik.
Siege ability falan. Force limit, şimdi şuradan geleyim. Army Traditions ordu geleneğinizdir. Ordu geleneğinizi nasıl arttırırsınız? Savaşlarda falan artar, eventlerde artar. Ve kalenizin bakımını açık tutarsanız artar. Ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi şu anda 17 olmasına rağmen %4 ordu morali veriyor. Manpower'ımızın, yani insan gücümüzün yenilenmesini veriyor. Moralimizin yenilenmesini ve kuşatma yeteneğimizi arttırıyor. Dediğim gibi bu çok önemli bir şey, ordu geleneği. Bunu oldukça yüksek tutmaya bakın. Land moral, bu arada buna göre komutanlarınızın yıldızı belirleniyor. Tradition'ınıza göre. Land moral, ordunuzun morali dediğim gibi ne kadar fazla savaşacağını belirler. Bu da teknolojiyle artıyor. Force limit, yapabileceğiniz ordu limiti, mesela şu anda 37 tane ordu yapabiliyormuşum ama 27 tanem var. Yani ordu yapabilirim. Hemen şuradan ordu yapmayı göstereyim size. Şu sekmeye tıklarsanız Production Interface'ten buradan üretebileceğiniz her şeyi görürsünüz zaten. Burayı da tek tek anlatacağım. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Şimdi buradan piyade ve atlı. Buradan seçip sonra tıklayıp üzerine şehirlerin yapabilirsiniz. Kaç günde olacağı da yazıyor zaten üstünde. Buralar ülkenizin kendi askerleridir. Buralar paralı askerdir. Paralı askerler fazladan para alırlar. Ama ülkenizin insan gücünden gitmezler. Bu bakımda insan gücünüz yoksa bunlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama çok fazla para alırlar. Bu arada mesela tıkladığınızda 14 gün içinde hazır olurlar. Bu bakımdan da önemliler. Acil askere ihtiyacınız varsa bunları seçebilirsiniz. Şunu anlatmayacağım. Buradan da aynı şekilde gemileri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ama gemilerin paralı askeri yok. Buradan anavatan yapabilirsiniz şehirleri. Buradan dinleri değiştirebilirsiniz. Buradan otonomiyi verirsiniz. Otonomi ne işe yarıyor diye sorarsanız, otonominiz fazlaysa o şehirde isyan riskini azaltırsınız. Her şunu verdiğinizde isyan riskini 10 azaltırsınız ama verdiği vergiler falan kısıtlanır. Kültür değiştirme, kültür değiştirebiliyorsunuz başka ırkların kültürünü. Mesela Bulgarları değiştirebilirdik ama zaten kabul edilen ırkımız olduğu için değiştirmiyoruz. Buradan binaları yapabiliyorsunuz. Binalar tabii şu anda bizde açık değil, teknolojiyle açılıyor ama mesela fort yapabiliyoruz, kale yapabiliyoruz. Tıkladığınızda 201 altına yapılıyor. Uzun sürer bu biraz. Buradan da development'ı görebiliyorsunuz. Bu sekme zaten DLC'niz yoksa yoktur.
Bu arada isterseniz savaşı bitirelim. Şöyle bir kuşatmasını yapsın buradaki ordu. Evet, Konstantin'in kuşatması bitti. Sadece Konstantin'i alıp çıkacağım. Zaten rehberiz. Şöyle aldım diyelim. Şimdi benim burayı core yapmam gerekiyor. Hemen şuradaki artı işareti gelir zaten size. Şuna basarsanız 239 puan karşılığında yapacağını söylüyor. Size admin puanını gerektirir bu arada. 23 overextension'ı yok edecektir ileriki zamanda. 1448'de bitecekmiş 2 yıl içinde. Bu arada İstanbul'u aldığımız için overextension'ımız arttı. Bize verdiği zararlar isyan riskini arttırmış. Gördüğünüz gibi National Unrest, ulusal huzursuzluk diyebiliriz. Diplomatik işte reputation'ımız yani saygınlığımız azaldı. Yıllık olan yolsuzluğumuz arttı. Diğer ülkelerle olan ilişkilerimizi arttırmamız bozuldu. Yani çoğu şeyinizi bozuyor. Ticaretle de ilgili. Ticaretinizi de biraz bozuyor. Yani bu anlamlara geliyor. Neyse bir dahaki rehbere de diplomasiyi anlatırım. Sonrasına da işte savaşları falan anlatırım. Trade'i anlatırım. Videoyu beğendiyseniz ve başka rehberler istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar esen kalın.